Gemlik'in sokaklarında deniz rüzgarı eser. Bizim adımız güven, yıllardır aynı heves. Bir ev hayali kuran her kalpte izimiz var. Biz Gemlik Emlak'ız, bu şehirde bir dost var. Gemlik'te güven var, her tuğlada bir umut var. Yanında Gemlik Emlak, yarınlara bir adım var. Gemlik'te güven var, her tuğlada bir umut var. Yanında Gemlik Emlak, yarınlara bir adım var. Dürüst söz, açık hesap, bizde saklı değil. Her imzada bir emek, her projede bilgi. Dijitalde güçlü, sahada etkin bir el. Emlak değil bir gelecek satıyoruz biz. Gemlik'te güven var, her adımda bir iz var. Yanında Gemlik Emlak, hayalin kadar yakın var. Gemlik'te güven var, her adımda bir iz var. Yanında Gemlik Emlak, hayalin kadar yakın var. Birlikte büyürüz, her başarı bir anı. Gemlik'in kalbinde güvenin markasıyız. GemlikEmlak, seninle yarına. Gemlik'te güven var, her tuğlada bir umut var. Yanında GemlikEmlak, yarınlara bir adım var.
Gemlik'te güven var, her tuğlada bir umut var. Yanında Gemlik Emlak, yarınlara bir adım var.